Serimizin bir bölümünden daha herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine aklınızdaki nasıl olacak sorularına cevaplar ve tavsiyeler vermeye çalışacağız. Bugünkü konumuz ise şehir seçimi. Bu videoyu hazırlarken internetteki bilgilerden faydalandık. Ayrıca ilgili şehirdeki arkadaşlarımızla görüşüp bilgi almaya çalıştık. Şehirleri kıyaslarken biraz daha anlaşılır olması açısından onun üzerinden bir puanlama yapacağız. Hazırsanız başlıklarımızı incelemeye geçelim. Okul kaydı yaptırırken ya da vize onayı aldıktan sonra aklınıza gelen ilk soru hangi şehri seçmeliyiz? Biz bugün beş şehri farklı konular üzerinden değerlendireceğiz. Şehirlerimizin arasında ise Sydney, Melbourne, Brisbane, Adelaide ve son olarak Perth var. Şimdi ilk konumuz iklimden başlayalım. Şu an ekranda görmüş olduğunuz tablo yıllık ortalama baz alınarak hazırlandı. beş farklı şehir için ortalama sıcaklık, güneşli gün sayısı ve yağmurlu gün sayısı olarak değerlendirme yapacağız. Ortalama sıcaklıktan bahsetmeye gerek yok. Yağışlı gün sayısına geldiğimizde de eğer sahada çalıştığınız bir işiniz varsa, mesela Uber Eats gibi, bu doğrudan sizi etkileyecek bir durum. O yüzden onu da eklemek istedim. Güneşli gün sayısına geldiğimizde de güneşli gün sayısının en fazla olduğu şehri en iyisini seçmek isterdik. Ama Avustralya'da U V endeksi çok yüksek olduğu için güneşli gün sayısı gözüktüğü kadar cazip değil. Şu an ekranda U V endeks tablosunu görüyorsunuz. on bir normalde ekstrem sayılırken Avustralya'da yıllık ortalama on ila on dört arasında değişiklik gösteriyor. Bu da uzun vadede cilt kanseri olmanıza sebep olabilir. Dolayısıyla güneşli gün sayısı bizim için çok da avantajlı bir durum değil. Şimdi iklimle ilgili puanlamamıza geçelim. Sydney'den başlayalım. Ben buraya geleli yaklaşık bir yıl oldu. Yazları bir tık sıcak ama genel olarak hava mükemmel diyebiliriz. O yüzden Sydney'e puanımız on üzerinden dokuz. Melbourne'a geldiğimizde çoğunuz duymuşsunuzdur. Havanın tutarsızlığıyla ünlü zaten. Bir günde dört mevsim yaşadığınız oluyor. O yüzden puanımız on üzerinden yedi. Brisbane'da yağışlı gün sayısı biraz fazla. Onun dışında gayet güzel. on üzerinden sekiz diyoruz. Adelaide'e geldiğimizde Sydney ile hemen hemen aynı. O yüzden puanımız on üzerinden dokuz. Son olarak Perth'e geldiğimizde dünyada en fazla güneşli güne sahip şehir. Ama U V endeksinden bahsettiğimiz için puanımız on üzerinden yedi buçuk.
Konaklama için en avantajlı şehir hangisi?
Şimdi geçelim konaklama kısmına. Değerlendirme yaparken Flatmates'teki verilerden yararlandık. Sydney'den başlayalım. Sydney için ev kiraları genel olarak üç yüz ila altı yüz Avustralya doları arasında değişiyor. Melbourne için iki yüz ila beş yüz Avustralya doları arasında değişiyor. Brisbane için iki yüz elli ila üç yüz elli Avustralya doları aralığında. Adelaide için yüz yetmiş ila üç yüz yirmi aralığında. Perth için ise iki yüz yirmi ila üç yüz elli Avustralya doları aralığında. Genelleme yapacak olursak fiyatlar bu şekilde. Şimdi konaklama ile ilgili bilmeniz gerekenlere geçelim. Bu fotoğraflarda gördüğünüz ilanlar şehir merkezinden on kilometreye kadar olan paylaşımlı oda fiyatlarını gösteriyordu. E, şehrin dışına doğru çıktığımızda fiyatların düşeceğini düşünürsek daha fazla bir tutar ödemeniz pek olası değil. İkinci olarak Avustralya'da yaz sezonu Eylül ila Şubat aralığında olduğu için bu sürede ev arayışında olursanız sizin için süreç çok daha maliyetli ve sancılı geçebilir. Çünkü bu sürede çok fazla turist ve öğrenci geliyor. Son olarak arz talep dengesini de hesaba katarsak küçük şehirde ev bulmak büyük şehire kıyasla çok daha hesaplı ve kolay olabilir. Bu saydıklarımızın tümünü göz önünde bulundurarak bir puanlama yapalım. Sydney için on üzerinden altı dedik, Melbourne için on üzerinden yedi dedik, Brisbane ve Perth için on üzerinden sekiz diyoruz.
Adelaide için on üzerinden dokuz dedik. Hiçbirine tam puan veremedik ama ben on üzerinden on bir konaklama istiyorum derseniz adres tabii ki de North Villa Bungalow. Kısa bir reklamın ardından tekrar beraberiz.
En kolay ulaşımı hangi şehirde sağlarız?
Şimdi geldik ulaşım konusuna. Toplu taşıma ve trafik olarak iki başlıkta inceleyelim. Genel olarak toplu taşıma ücretleri tüm şehirlerde birbirine yakın. Ayrıca fiyatlandırmalar da mesafelere göre yapılıyor. Sydney'de toplu taşıma için Opal kart kullanıyoruz. Bu kartla Sydney'de metro, tren, tramvay, feribot ve otobüs ile ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Opal kartın haftalık üst limiti elli Avustralya doları. Yani siz elli dolara ulaştığınızda elli doların üstü için ücretlendirilmiyorsunuz. Maksimum haftalık harcamanız elli dolar oluyor. Avustralya'da en iyi toplu taşıma Melbourne'da. Burada da Myki kart kullanıyorsunuz. Sydney'de olduğu gibi aynı şekilde haftalık elli Avustralya doları üst limiti var. Fazlası için yine ücretlendirilmeyeceksiniz. Şehir merkezlerinden tutun da suburblere kadar kapsamlı bir toplu taşıma ağı var. Arabanız olmasa bile istediğiniz yere rahatlıkla gidebilirsiniz. Brisbane'a geldiğimizde ise burada Go Kart kullanıyorsunuz. Melbourne ve Sydney'de olduğu gibi bir üst limit yok. Harcamanız neyse aynı şekilde yansıtılıyor. Ulaşım genel olarak gayet kolay. Adelaide'de metro kart kullanıyor. Toplu taşıma için mükemmel diyemeyiz. İnternette çok yavaş olduğunu yazmışlardı. Onun dışında da çok kapsamlı bir ulaşım ağı yokmuş ve ulaşım genellikle tramvay üzerinden sağlanıyor. Perth'e geldiğimizde Smart Rider kart kullanılıyor. Onun da Adelaide gibi çok özel bir olayı yok. Hemen hemen aynı diyebiliriz. Şimdi toplu taşıma için puanlamamıza geçelim. Sydney için on üzerinden sekiz diyoruz. Melbourne için on üzerinden dokuz diyoruz. Brisbane için on üzerinden yedi diyoruz. Adelaide için on üzerinden beş diyoruz. Perth için on üzerinden altı diyoruz. Toplu taşıma için puanlamamız bu şekildeydi. Araba kullanmak ve trafik açısından konuşacak olursak da Perth ve Adelaide'i seçme gibi düşünceniz varsa kesinlikle araba alın derim. Çünkü çok fazla bir park probleminiz veya trafik probleminiz olmayacak. Ayrıca kapsamlı bir ulaşım ağı olmadığı için araba sizin için her zaman ihtiyaç. Sydney, Brisbane ve Melbourne için konuşacak olursak da büyük şehirlerde, city'de yaşıyorsanız çok ciddi bir park probleminiz olacak. Sydney, Brisbane ve Melbourne'da suburblerde değil de city'ye yakın bir yerde yaşıyorsanız çok ciddi park probleminiz olacak ve park etmek için belediyeden parking permit almanız gerekiyor. Onun için de sizden birkaç kriter istiyorlar. İşte oturum iznidir, işte vatandaşlıktır vesairedir. Şehrin dışına doğru bir on kilometre çıktığınızda park probleminiz kalmıyor. Kaldırım kenarına veya artık evinizin garajı varsa park edebiliyorsunuz. Özetle büyük şehirlerde, city'de yaşıyorsanız arabayı hiç başınıza bela etmeyin derim ama suburblerde yaşıyorsanız yine de araba almanızı tavsiye ederim. Trafik probleminiz herhangi bir büyük şehre göre düşünecek olursak cidden çok az. Çünkü sadece iş çıkış saatlerinde az bir trafik oluyor. Yani o da büyük şehre göre bir trafik diyemeyiz belki de. Onun dışında da gayet akıcı bir trafik var.
İş imkanları açısından hangi şehir tercih edilmeli?
İş bulma konusunu şehir şehir örneklerle gitmeyelim. Basit bir örnek verip onun üzerinden devam edelim. Sektörün ne olduğu çok önemli değil. Herhangi bir işletmenin Perth'te bir olduğu yerde Sydney için yaklaşık on diyebiliriz. O yüzden arada bir on katlık hacim farkı var. Onun dışında bu şehirde yaşayan insanlara ve ziyaretçi profiline baktığımızda Sydney için çok daha fazla ve çeşitli imkan varken Perth için bu oran Sydney'e kıyasla biraz daha düşük kalıyor. Perth'te iş bulamaz mıyız derseniz iş bulursunuz, onda problem yok ama şimdi Sydney'e kıyasla çok daha az turist ve öğrenci çektiği için işletmelerde çalışan insanlar genellikle sürekli insanlar ve lokal insanlar. Ama Sydney'e geldiğimizde işletmelerde genellikle özellikle hospitality sektöründe öğrenci çalıştığı için sürekli bir sirkülasyon oluyor. Bunun sebebi de öğrenci geliyor, ya şehir değiştiriyor, ya ülkesine dönüyor, ya iş değiştiriyor. Sürekli bir iş açığı oluyor ve pazar hacmi çok daha büyük. Özetle akşama kadar yüz C V bıraktığınız iki şehirde büyük olanında çok daha fazla alternatif arasından çok daha hızlı iş bulabilirsiniz diyebiliriz. Şimdi puanlamamıza geçelim. Sydney için on üzerinden dokuz diyoruz. Melbourne için on üzerinden sekiz diyoruz. Brisbane için on üzerinden yedi diyoruz. Adelaide ve Perth için de on üzerinden altı diyoruz.
Market fiyatları şehirden şehire değişiyor mu?
Market fiyatlarına geldiğimizde şehir seçimi yapacağınız zaman bir kriter olmamalı. Çünkü market fiyatları arasındaki farklar çok minimal. O yüzden bir seçim kriteri değil bence.
İngilizce öğrenmek için en iyi şehir hangisi?
Bunun cevabı bana göre büyük şehir, çünkü büyük şehirdeki öğrenci sayısı çok daha fazla. Küçük şehire kıyasla çok daha fazla insanla tanışıp sosyalleşebilirsiniz. Küçük şehirde daha fazla native insanla tanışıp daha iyi İngilizce öğrenirim diye bir düşünce var. Bence bu çok mantıklı bir düşünce değil. Şu anda ekranda iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılında bölgesel nüfus değişimini gösteren bir grafik görüyorsunuz. Bu grafikte turkuazlar doğal artışı, lacivertler iç göç, turuncular dış göçü gösteriyor. Yani gördüğünüz gibi hiçbir şehirde böyle sadece native diye bir şey yok. International studentlar veya işte göç eden insanlar her yerde. Ayrıca çok fazla native ile aynı şehirde olmanız çok bir şey ifade etmiyor. Aynı ortama girmediğiniz sürece hiçbir farkı yok bence.
Eğlenmek için en iyi şehir hangisi?
Eğlence konusu yine büyük şehir küçük şehir muhabbetine dönecek. Çünkü buraya eğlenmek için geliyorsanız küçük şehirde muhtemelen çok kısa bir sürede sıkılacaksınız. Yani büyük şehir peki eğlenmek için çok mu pahalı? Değil. Yapabileceğiniz onlarca aktivite var. Mesela plajların tamamı ücretsiz, doğal yaşam parkları var, ücretsiz müzeler var. Sonuç olarak ücretsiz yapabileceğiniz bir sürü aktivite var. Ben sessizlik, kafa sakinliği istiyorum. O yüzden küçük şehir tercihi yapacağım diye bir düşünceniz varsa büyük şehir bunun için engel değil. Şimdi gece hayatı C B D'de devam ediyor. Onun dışında inner suburb'lerde akşam altıya kadar bir hareketlilik var ama akşam altıdan sonra yine gayet sessiz ve sakin, sokakta çok insan görmüyorsunuz. Zaten outer suburb'lere geldiğimizde de tamamen hayalet şehir gibi, ne bir uçan kuş var ne bir geçen insan var. Özellikle de Melbourne ve Sydney küresel çaptaki organizasyonlara ev sahipliği yapıyor. Mesela FIFA Kadınlar Dünya Kupası şu an burada. Onun dışında geçenlerde Formula bir yarışları Melbourne'daydı. Bunun gibi daha onlarca yüzlerce aktivite var. Haftanın yedi günde boş olsanız yedi günde dolduracak bir aktivite bulursunuz. Ama ücretli olur, ama ücretsiz olur, ama bir şekilde eğlenirsiniz burada. Yani özetle küçük şehri hiçbir şekilde eğlence için tavsiye etmem ama eğlenmesini bilen her yerde eğlenir. Ona göre seçiminizi yaparsınız.
Q S'in dünyanın en iyi öğrenci sıralamasında Avustralya sıralamamıza bakalım. Zirvede Melbourne var, ikinci olarak Sydney var, üçüncü olarak Brisbane takip ediyor, dördüncü sırada Perth var ve son olarak Adelaide var. Benim için de bu sıralama aynı diyebiliriz ama ben Sydney ve Melbourne'ın yerini değiştirirdim. Onun dışında bence gayet doğru bir sıralama. Son olarak şehirleri birkaç cümleyle özetleyelim ve kapatalım. Sydney ve Melbourne için büyük şehir, büyük imkanlar ve büyük eğlence diyebiliriz. Brisbane için orta karar, ne çok büyük ne çok küçük, her şeyden biraz var. Adelaide ve Perth'e geldiğimizde de sessiz, sakin, izole bir hayat yaşamak istiyorsanız sizin için doğru seçim olabilir. Son olarak şehir seçimi yaparken göz önünde bulundurmanız gerekenler uzun vadedeki planlarınızla seçeceğiniz şehrin eşleşmesi. Çünkü eyaletlerin farklı teşvikleri olabiliyor. Bu da sizin okuduğunuz bölümle veya mesleğinizle alakalı avantajlar yakalayabilirsiniz. Farklı olarak sormak istediğiniz bir konu varsa Telegram üzerinden yazabilirsiniz. Nasıl olacak serisinden bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.